Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği suçlamasıyla geçtiğimiz çarşamba günü tutuklanan on altı yaşındaki lise öğrencisi Mehmet Emin Altunses serbest bırakıldı. Avukatların yaptığı itiraz sonucu ikinci Sulh Ceza Mahkemesi gencin tahliyesine karar verirken davası süren Altunses suçlu bulunduğu takdirde dört yıla kadar ceza alabilecek.
Biz terörist değiliz. Biz bu yola çıkarken bir söz verdik. Bu yoldan dönmeyeceğiz dedik. Faşist gerici baskılara boyun eğmeyeceğiz. Bizler Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedik. Ve bu yüzden de içeriye atıldık.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tüpraş İzmit Rafinerisi yanında yapılan Fuel Oil Dönüşüm Projesi'nin açılış töreninde yaptığı konuşmasında Avrupa Birliği'ni eleştirdi.
Kalkıp ulusal güvenliğimizi
Bağımsız savcılar tarafından başlatılan operasyonlarla ilgili sınırı aşan tepkiler geldiğini belirten Erdoğan, emniyet mensuplarına ve savcılara bir baskı uygulanıyor diyerek tepkisini dile getirdi.
eden unsurlar, ister basın mensubu olsun.